Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sade. Arkadaşlar bugünkü açılımımız adım atacak mı? Atmıyorsa neden atmıyor? Bunların hepsini söyleyeceğim arkadaşlar. Gördüğüm, yani karşıma çıkan ee, olumlu, olumsuz her şeyi söyleyeceğim. <laughs> Şimdi ne yapıyoruz? Olumsuzları e, zihnimizde olumsuz olarak almıyoruz. Değişebilir mi arkadaşlar? Değişebilir olarak alıyoruz. Onu da söyleyeyim. Yani hayatta hani e, yaşadığımız bu hayat mucizelere gebe bir hayat. O yüzden hiç böyle hani ya olumsuz çıktı, ya çok kötü çıktı da şöyle de böyle de, bunların çok şeyini yapmayın arkadaşlar. İnanın değişebiliyor mu? Değişiyor. Günümüzde neler değişmiyor ki? Dünya döndükçe her şey değişiyor arkadaşlar. Değişmeyen tek şey değişimin kendisidir. Şimdi bakalım üç tane deste yapayım. dört tane yapayım mı sizi kızdırmak için? Yok yok, şaka yapıyorum. <laughs> Hatta adım atacak mı diyorum. Adım atanlar için de tekrar adım gelecek mi? Bakın. Tekrar. Çünkü bazıları adım atıyor ve reddediliyorlar. O yüzden tekrarını soruyorum. Evet. üç destelik yapacağım. Şimdi birinci desteği seçecek olanlarla ilgili bir birinci deste. Şöyle dağıtalım. iki. Şöyle bir açalım. Ve karışık. üç ve dört. Şimdi birinci destemizi oluşturduk. İkinci deste. bir, iki, üç. Ne kadar da güzel seçiyorum. dört. Evet. Şöyle ikinci deste düzeltelim şunu, hemen karışmasın. Üçüncü destemiz bir adım atacak mı bakalım aklınızdaki kişi. Oradan seçmek istemiyorum. Enerjim oraya gitmiyor. iki, üç. Şuralarda bir yerde enerjim <laughs> gereken kart var diyormuşum. dört. Evet. Şimdi dört tane seçtik arkadaşlar. Hemen şunu kaldırıyorum ve açılıma geçiyorum. Deste seç işlemimizi yapacağız. Bakalım adım atacak mı? Atmayacaksa da neden atmayacak? Atacaksa da ne zaman atabilir? Yakın mı, uzak mı, kısa mı?
Uzun mu? Yani bunların hepsini görelim arkadaşlar. Şimdi şöyle objelerimizi koyalım. Bir mavi oje, iki sarı oje, üç pembe ojemiz arkadaşlar. Şöyle ister objeye ister desteğe odaklanın arkadaşlar. Fark etmiyor. Birinden birine odaklanın. Ben açılıma geçeceğim. Bir dakika şöyle bir odaklanma süresi ayırayım veyahut da durdurun, fark etmiyor. Evet, ben geçiyorum. İkinci destemizi şuraya koyalım. Birinciden başlayalım. Şimdi birincide biliyorsunuz ek destek atacağım arkadaşlar. Şöyle açalım. Tılsım Prensi. Değnek altılısı, kılıç yedili, tılsım dokuzlu. Vay, vay çakal. Şimdi şöyle hemen şuradan seçelim. Sanki bir araştırma yapıyor arkadaşlar bu kişi. Yani benden duymuş olmayın da. Yani kurnazlık yapma, böyle kafayı çok iyi çalıştırıyor. Zeki. O yüzden çakal dedim. Şimdi bakalım. Kılıç ası bir barış planı var. Bakalım. Kule. Kılıç on. Değnek dört. Arkadaşlar araştırma yapıyor. Net. Yani biten bir ilişkinin ardından gerçekten bitti mi bitmedi mi araştırması yapıyor. Şimdi burada başka bir senaryo da olabilir tabii. Bundan seçmeyeceğim ya. Bundan istemiyorum. Şundan istiyorum seçmeyi. Hemen şuradan kartlarımı alayım. Nedense birinci destede iki, hmm. <laughs> üç, güzel. Bakalım. dört. Yargılama. Evet. Bir adım var arkadaşlar bu desteği seçenlerde. Lakin şöyle bir durum söz konusu. Onu söyleyeyim. Bir en başta bir hani böyle zaten adım atmak istemiş, konuyu kapatmamış da plan proje aşamasındaymış arkadaşlar. Lakin burada şu var.
E, kaynak, yani bir şeyler bulmaya çalışmış, bir şeyleri üretmeye çalışmış kendince. Tabii bu dönemde de sessiz kalmış arkadaşlar. Çok kötü bir yıkım yaşamışsınız veya haksız, adaletsiz olan bir e, olay yaşamışsınız veya şok edici bir durum yaşamışsınız. Ama bunun arkasından adım atmak yerine bir sessizliği tercih eden bir kişi var veya adım atmış durumu kurtaramamış da olabilir. Ama lakin burada benim daha çok aldığım şey e, sessiz kalma yönünde. Çünkü e, gerçekten hani istediği şey olmamış veya da tam olurken böyle şok edici bir olay yaşanmış olabilir. Adım konusunda adım atılırken böyle tak diye adım reddedilme durumu da olabilir tabii ki ama burada süreç ağır ilerlemiş, anladığım kadarıyla biraz sessiz kalınmış. Kişi burada düşmüş, ne yapabilirim? Gerçekten bitti mi bitmedi mi araştırması yapıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun, arkanızdan iş çeviriyor. Yani bu aslında kötü bir iş mi? Hayır değil. Gerçekten bitti mi? Yani nasıl girebilirim onun hayatına? Anın enerjisinde arkadaşlar şu anda şöyle aklınızdaki kişiyi bir gözünüzün önüne getirin. Evet, o gözünüzün önüne getirdiğiniz kişi sizinle ilgili bilgi topluyor arkadaşlar. Sosyal medya, Instagram, o bu, arkadaş çevresi, ne ararsanız arkadaşlar bilgi topluyor. Bilgi toplamanın derdinde niye topluyor? Gerçekten bitti mi? Tek derdi bu. Gerçekten bitti mi? Bununla ilgili bilgi topluyor. Adım atacak arkadaşlar. Büyük bir yüzleşme sizi bekliyor ama neden bilgi topluyor? Diğer bir sebep sizden herhangi bir duygu, herhangi bir şey alamadığı için de olabilir. Hani bu yüzden gerçekten bitti mi diye soruyor olabilir kendince. O yüzden de böyle hani size kurnazlıkla yaklaşma planları içerisinde olabilir. Yani burada plancılık, programcılık var. Genelde hani diyorum ya strateji. Hı. Yani burada kurnazlık, strateji, e, mantık çerçevesinde hareket etme, kafayı kullanma gibi. Biz e, dişiller yani kadınlar genelde strateji yapamıyoruz. E, genel duygusal hareket ettiğimiz için stratejiye kapalıyız ama erkekler öyle değil. Ama bazı kadınlarımız artık bir müddetten sonra aklını kullanmaya, duygularını bir kenara bırakıp aklını kullanma gayretinde de olabiliyorlar arkadaşlar. E, biliyorsunuz hani birini e, sevdiğimizde, birine aşık olduğumuzda her şeye inanasımız geliyor. Söylenen her söze inanasımız geliyor. Biz çok duygusal oluyoruz. Ben de öyle oluyorum. Ama bir müddet sonra aklımız başımıza geliyor. Ee, aşk kapıyı çalınca biliyorsunuz akıl valizini alıp tatile çıkıyor gibi bir durum söz konusu olduğu için bizler de biz bazen böyle strateji yapamıyoruz ama onlar yapıyor arkadaşlar. Onlar hiçbir zaman zihinlerini bir kenara bırakmıyorlar çünkü onlar mantık insanı, ee, biz duygu insanıyız. O yüzden arkadaşlar beyinlerimiz farklı çalışıyor diyelim artık ona. Burada strateji var. Bu kötü anlamda mı? Hayır değil. Kötü anlamda değil. Yüzleşme çok yakın bir zamanda sizi bekliyor. Çok uzak bir zaman değil. Tabii buna Okey derseniz, hani okeylerseniz e, bekliyor sizi. Gerçekten uzun sürede plan yapılmış, program yapılmış, yani istenmiş ama yapılamamış şeyler artık yavaş yavaş böyle gün yüzüne çıkmaya başlıyor. Burada çok uzun bir süreç değil ama hani size ulaşabilmek için yavaş yavaş adımlarla gelecek olan, adım atacak olan bir birey görüyorum. Ee, bu hani belki sizin için güzel bir haber ki zaten böyle kurnazlıkla gelmesi konusunda pek şey yapmayın arkadaşlar. Yani hani e, üzülmeyin, sonunda belki samimi bir konuşma da olabilir. Çünkü bir yüzleşme var burada. Yani onu yargıladığınız veya kendini yargıladığı veya birbirinizi gerçekten oturup masaya ya sen şunu yaptın, ben bunu yaptım e, dediğiniz bir süreçten geçeceksiniz. Çok da uza-, uzak bir e, dönem diyemiyor, demiyorum buna. E, yani yakın bir süreç. Bir vadede veremiyorum. Niye bana vade vermemiş çünkü. E, o yüzden veremiyorum ama yakın bir süreçte bunlar yaşanacak. Adım gelecek. Bu desteği seçenler için adım var ve çok uzak bir zaman değil ama adım böyle hani nasıl desem bir yoklayacak sizi, sonra sizden bir zarf, size bir zarf atacak. Arkasından siz onun istediği tepki verirseniz e, konuşmalar devam edecek. Bu tarzda arkadaşlar. Böyle çok büyük bir şey beklemeyin deyip bütün e, umudunuzu burada kırıyorum. <laughs> Arkadaşlar sonu iyi olabilir çünkü bir yüzleşme var. Hiç şey yapmayın. Ama onlar yavaş yavaş olacak. Öyle hemen böyle istediğiniz şak diye olmayacak gibi duruyor. Yani herkesin bir geliş, bir cesaret formu vardır. Onun da cesaret formu kurnazlık diyelim. Yani bu kötü bir şey değil arkadaşlar. Beni yanlış anlamayın deyip ben ikinci destemdeki duruma bir bakmak istiyorum. Bakalım mavi objeyi seçen kişilerin aklındaki kişi, bu kişi adım atacak mı? Kupa on dedi. Dünya kartı, kupa yedi, kılıç dört. Of, adım atmayacağım, bekliyorum, kafam karışık diyor. Plan içerisindeyim ama bunu nasıl yapacağımı, ne şekilde yapacağımı bilmiyorum diyor. En başta bunu söyledi bize. Direkt yorumladım ama arkadaşlar bakalım bize daha neler diyecek. Şuradan devam edelim. Biraz böyle şakavari yorumlar yapıyorum. Umarım bu sizi rahatsız etmiyordur. Çünkü ben böyle bir tipim. Şakacı, böyle genelde gülmeyi ve eğlenmeyi seven. Ama diyeceksiniz ki işiniz çok ciddi. Hayır, bana göre bu iş aşırı öyle hani e, nasıl desem esprilerle yapılacak olan bir iş. Yani sonuçta ikili ilişkiler. Tabii ki işin çok ciddi olan durumları var da böyle ne bileyim ben bunu birazcık daha yumuşatmaya çalışıyorum diyelim artık.
Yani ben hayatımda ciddiyeti olmayan bir insanım. Çünkü bende toprak yok. Yani toprak burçları beni sevmeyebilirler. <laughs> Bu ne kadar böyle şöyle çok aşırı şey bir insan neydi o? E, ciddi olmayan bir insan diye. Çünkü ben ciddi değilim. Şimdi bakalım. Tabii ciddi olması konularda ciddiyim. Şimdi bakalım ikinci desteği seçen kişilerin aklındaki kişi tekrar tekrar adım attıysa tekrar adım atacak mı? Adım atmadıysa tekrar bir adım var mı? Gene bunu soralım. Yani adım var mı? Bazılarında bir adım oluyor arkadaşlar. Kişi reddediyor. Tekrar oluyor, reddediyor. Mesela o kişiler de beni dinliyorlar. O yüzden ben tekrar diye soruyorum. Sorma gereği duyuyorum. Evet, kupa yedili. Nedense çok kararsız. Kendi kararlarını tek başına alamayan biri mi diyelim? Tılsım prensi. Kılıç ikilisi. Bak gene kararsızlık. Neyi düşünüyorsun bu kadar? Kupa prensi. Ay ben bir kart daha seçeceğim. Değnek beşli. Şimdi direkt anlatıyorum arkadaşlar. Bu kişinin bu kadar kararsız olmasının sebebini söyleyeyim. Şimdi o kadar çok kararsızlık var ki burada. Ee, ha şuradan da seçeceğim. Pardon pardon çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Hemen şuradan da seçelim. Şurada bir kart daha koydum. Kendi isteğimle koydum arkadaşlar. İçimden bir ses bir kart daha seç dedim. Ve gelen kart beni memnun etti mi? Durumun sebebini söyledi, memnun etmedi diyelim. Ya aslında bu kişinin istediğini ama hayatında bazı engelleri olduğunu görüyorum arkadaşlar. Mesaj mı attı bu size? Mesaj atmayı planlıyor. Mesajla mı gideceksin? Başlatma. <clears throat> Dönmek istiyor. Sorumuz dönecek mi? Adım atacak mıydı? Dönmek istiyor. Ama hep istemiş bunu bir de. Öyle bir şey var ki. <laughs> Hep düşünmüş. Hiç aklından çıkmamışsınız. Size güzel haber. İkinci desteği seçenlere güzel haberim bu. Ama e, kötü haberime de gelelim. Önünde bir engel var. Şahıs engeli arkadaşlar bu. Bir, bir, bir kişi engelliyor bunu. O kişi kim? Siz biliyorsunuzdur veya hiç ummadığınız birisi bile olabilir. Yani bazen diyoruz ya aman şu tahmin ettiğim kişidir falan, o çıkmıyor arkadaşlar. Ben kendi hayatımda tecrübe ettim bunu. Hiç ummadığınız birisi bile çıkabiliyor. Diyorsun aa ondan bunu beklemiyordum falan olabiliyor arkadaşlar. Mesela diyelim ki ortak arkadaşınız var. Size farklı, ona farklı konuşabiliyor. Gerçekten var böyle şeyler. Ya ben yok olduğunu düşünüyorum. Ne bileyim biraz polyannayımdır. Ben biraz art niyetsiz bir insanımdır. Ama o kadar kötü insanlar var ki arkadaşlar, sizin yüzünüze gülüp arkanızdan olan işi Yani kuyunuzu kazıyorlar. O kuyulara kendileri düşerler inşallah diyorum ben. Allah bilsin bilsin versin, siz vermeyin, boş verin. Allah daha güzellerini veriyor onlara. Şimdi evrene göndermek, Allah'a havale etmek diyoruz ya, o yüzden ben böyle bir insanım. Şimdi şöyle baktığımda kişi engeli var dedim. Bakın kişi en başından beri sadece şunu düşünmüş ya. Sadece şunu demiş. Ben onunla mutluydum. Mutluydum. Yani ben onunla gerçekten kendimi bir ailede, bir yuvada, bir huzurda hissediyordum. Yani bu ne olursa olsun ya, hani bu flört olsa da bu böyle, sevgili olsanız da, evli olsanız da, platonik olsanız da, ne olursa olsun bu böyle arkadaşlar. Yani ben onunla mutluydum dediği bir algı var. Kupa on. Bakın burada direkt. Ve diyor ki evet ben dönüş yapmak istiyorum ama kafam karışık. Yani önüm sisli, kafamı, kafam karışık. Şimdi bu kafa karışıklığı bazen olan olaydan, bazen de kişilerden oluyor. Bakın arkadaşlar, direkt kişiyi burada bize verdi. Gördünüz mü? Değnek beşli. Yani burada ne var arkadaşlar? Kişi engeli, durum engeli var. Ha burada herkes de mi kişi engeli diye soracaksınız. Belki bazılarınız için kişi engeli değildir, durum engelidir. Yani negatif kendi zihninden kaynaklı bir engel de olabilir ama ben şöyle diyorum. Yani ben hani bugün bugüne kadar e, baktığım tarot tecrübeme dayanarak diyorum bunu. Tabii ki herkesin tecrübesi farklı yöndedir veya kartları okuması farklı şekildedir ama ben tecrübeme dayanarak şunu diyorum. Bir yerde kafa karışıklığı, bir yerde değnek beşlisi varsa bu birinin bu kişinin aklına girmesinden kaynaklanıyor. Onu aslında bulup yılan gibi böyle ezmek gerekiyor ama neyse artık. Burada diyor ki hani bak bakın bu insan da neredeyse suç. Yani belki suçlu hatalı bilemiyorum ama neredeyse hani böyle sizi çok arayacak ama biri geliyor bulandırıyor gidiyor. Suyu bulandırıp gidiyor. Suyu bulandırıp gidiyor. Ee, böyle bakın direkt bak dönüş kartı çıktı. Gördünüz mü arkadaşlar? Direkt bir de en başta çıktı. Bu sonda da değil ve sona gör, sonu görüyor musunuz? Başlatma, deli, mesaj görüyor musunuz? Hep bir istek var. Ve isteğin önünde de hep bir kupa yedilisi. Bakın kılıç ikilisi görüyor musunuz? Yani kişi o kadar, kişinin o kadar zihnini bulandırıyorlar, o kadar engel oluyorlar veyahut da durum ve şartları, koşulları o kadar müsait değil ki istiyor ama bunu gerçekleştiremiyor. Şimdi diyeceksiniz ki Sade Hanım hani konumuza geri dönelim, anladık istediğini ama burada gelebilecek mi? Gelecek arkadaşlar bu kişi. Bu kişi bu engeli kaldıracak. Soralım mı buna? Soralım ya. Gerçekten hani yapabilecek misin? Ha, e, bunu kendi inisiyatifimi kullanarak soruyorum. Ben yapacak olarak algılıyorum ama tabii yapmayacak olarak da çıkabilir. Her şeyi göze alarak soruyorum arkadaşlar. Umarım hayrımıza bir sonuç çıkar.
Tılsım dört, Kılıç Prensi ve Tılsım dokuzlusu. Diyor ki, direkt bize cevap verdi. Bu engeli ortadan zaten kaldıracak, lakin burada sanki sizin de bir işleviniz olacak arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani biraz bu süreç ağır ilerleyecek gibi duruyor. Onu söyleyeyim. Yani, yani bu kişinin adım atması biraz zaman alabilir arkadaşlar bu engeli kaldırma yönünde. Sanki burada sizin de bir etkiniz olabilir. Bir ikincisi, burada kişi engeli olmayanlar için şunu da söyleyebilirim. Ee, gerçekten hayatında ciddi anlamda hani ayrılığınızdan dolayı veyahut da sizin soğuk görünümünüzden belki de, belki toplumsal farklılıklarınızdan dolayı böyle bir durum var. Hani adım atamıyor ama ben bu kişinin bu engeli düşündüğünü, bu engelin onun hayatında, sizin hayatınıza girmesi, girememesine sebep olduğunun ve sürekli Neptünyen bir kafada olup, yani sisli bir kafada olup gerçekleri göremediğini, bu yüzden de adım atamadığını görüyorum. Ama atacağını, atmak istediğini, bunu gerçekten çok istediğini, çok düşündüğünü ama önündeki engel e, neyse artık o, onu siz biliyorsunuz. Neyse bununla ilgili kendi içinde çok mücadele ettiğini ama bir şekilde bu durumu başlatacağını ama bunun zaman alacağını, birazcık da böyle adım gelirse de çok ufaktan bir adım geleceğini ama bunun zamana yayılarak olacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Ve burada gerçekten sanki o engele rest çekilecekmiş, yani burada engel var dedim, kişi engeli ise bu rest çekilecek buna. Ee, ve sanki şöyle de bir durum var, kaybetmek istemiyorum. Yani kaybetmek istemiyorum. Bir tılsımlar e, şeyde çok çıktı. Mantık çok kullanıyor bu kişi. Yani işle ilgili bir bağlantınız mı var bilmiyorum. Maddiyatla ilgili ama bu tabii maddi çıkar değil, onu da söyleyeyim. Geçen videomda dedim hani bir destede maddi çıkar var e, diye söyledim. Orada birisi demiş hani gerçekten maddi çıkar mı vardı, tekrar kart alsaydınız, elli kere söyledim maddi çıkar var bunun ucunda diye. Ee, bazen anlamak mı istemiyorsunuz, kendinizi mi çok kandırıyorsunuz bilmiyorum. Oraya gitti kafam benim şu anda maddi çıkar deyince. Şimdi burada neyse gerçek onu söylüyorum. Gerektiğinde kart açıyorum arkadaşlar. Sizi doyuruyor mu aslında, doyuruyor ama kabullenmek istemiyorsunuz bazen. Zor oluyor evet biliyorum ama hani enerji alın ama bunun değişeceğini bilerek kabullenin bir şeyleri. Yani hep böyle olacak diye bir şey yok. Bakın burada sürekli bir gelmek isteme ama gelememe durumu var. Ama bir gün bu engel aşılacak.
Bir gün bu engel aşılacak arkadaşlar. Önünde bu kişi evli de olabilir, eş engeli, evlilik engeli gibi durumlar da tabii olabilir arkadaşlar. Bunlar da mümkün, aile engeli vesaire gibi var arkadaşlar. Hayatında bir flört ettiği birisi olabilir. Bakın onu da söyleyeyim. Yani öyle bir durum var. Ama bu kişi hep sizi düşünmüş. Artık o flört ettiğinde yazık diyorum. Ee, şimdi bu şekildeydi ikinci desteği seçenler için. Ben geliyor diyorum. Gelecek. Zamanı var ama gelecek. Yapacak bunu. Siz birazcık duada olun. Bol bol gerçekten istiyorsanız bu kişiye bol bol doğru kararı verebilmesi için bol bol dua edin. Ona gönderin. Çünkü ben enerjisini kesinlikle hiç iyi bulmadım. Hiç iyi bulmadım. Bakalım e, ikinci desteği, üçüncü desteği seçenlerin durumu ne? Değnek Kralı, Tılsım Onlusu, İmparatoriçe, Tılsım Yedilisi. Tılsım Yedilisini sonda görmek güzel bir şey. Yani bir tarz sabrın sonu gibi yorumluyorum bazen ben onu. Çünkü öyle çıkıyor açılımlarda. Sabrın sonuymuş gibi çıkıyor. Ee, bakalım. Bakalım şuradan hemen destek atıyorum arkadaşlar. Hep düşünmüş. Ama nedense önünde bir aile, bir e, şey engeli var. Neydi o? Hmm, burada adım yok. Hep düşünmüş. <laughs> Ama nedense bu engel yüzünden adım atamıyor. Hepsini sayacağım size. Bakalım şu kartlarımızdan da seçelim de net anlayalım. Evet. Attı kartlarımız arkadaşlar. Onları da e, alacağım. Bekliyor arkadaşlar bu kişi. Şimdi şöyle bir durum var. Şunu da açacağım. Değişim. İlk önce bir seçim aşamasından aşamasında kalmış bu kişi. Yani bir seçim yapmak zorundaymış en başta. Yani burada seçim ne olabilir? Değişim. Gerçekten bu ilişkiyi değiştirmeli miyim, değiştirmemeli miyim? Gerçekten bunu çok ciddi anlamda düşünmüş. Ve bir arada konuyu tamamen kapatmış arkadaşlar. Yani sizinle ilgili olan konuyu kapatmış. Çok düşünmüş yani aradaki engelleri, aile engeli var arkadaşlar. Burada kişinin zihin, hani zihninde engeller var, sorunlar var, sıkıntılar var. Yani ciddi anlamda bu ilişkide bazı durumların, yani burada ne bazen diyorsunuz ki hani e, engel ne? Ya annenin istememesi, babanın istememesi, toplum örf ve adetlerine uygun olmaması, ne bileyim ırk farklılıkları, ne bileyim kişinin evli olması, kişinin sevgilisinin olması, kişinin sizin ahlaki kurallarınızına zihninde uygun bulmaması, ne bileyim ahlak olarak çiftlerin birbirine doğru gelmemesi gibi, yani biliyorsunuz lezbiyen, gay ilişkileri falan vesaire. Yani e, bu tarzda da olabiliyor.
Yani fazla kıskançlık mesela, yani engel, bunlar engeldir arkadaşlar. Kişinin zihninde büyüttüğü veyahut da çok büyük bir kavga etmişsinizdir, bu engeldir. Böyle bir durum var arkadaşlar. Yani bunlar kişinin çok düşündürdüğü, çok aşırı derecede düşündüğü ve bir türlü bir çıkar yolu bulamadığı bir süreçten geçmiş. Burada bir yalan sanki kurnazlıkla gelmiş de böyle kılıç beşlisi, e, sanki siz kendinizi geri çekmişsiniz gibi bir durum var arkadaşlar. Şimdi sorduğumuzda tekrar adım atacağımı bekliyor arkadaşlar. Bu destede şu an için adım göremiyorum. Sanki geçmişte olmuş gibi, sanki kurnazlıkla gelindiği için red edilmiş gibi bir durum söz konusu. O yüzden burada kişi felakete bakıyor. Yani durumun geçmesini bekliyor. Yani şimdi diyeceksiniz ki hiç mi atmayacak? Hayır, ata-, atabilir. Bakın atabilir ama burada adım net görmüyorum. Yani önü karanlık bu sürecin şu an için taktığı nokta yaşanılan o büyük olay, sıkıntılı olay neyse o. Oraya takılı kalmış. O yüzden bekliyor sabır enerjisinde. Ama diyeceksiniz ki vaz mı geçmiş? Hayır, bir vazgeçme enerjisi görmüyorum. Şurada bir vazgeçmiş gibi duruyor. Çok düşünmüş. Sanki bir böyle kurnazla gelmiş. Siz gene reddetmişsiniz gibi bir durum söz konusu. Ya da e, şöyle bir durum var. Kurnazlıkla yaklaşmış ama hala daha böyle kafası o felaket enerjisinde. Yani sanki bir şeyler oturmamış burada arkadaşlar. Yani yaklaşmış olmuş da olamamış gibi bir durum var burada. O yüzden ilk başta çok adım atmayı çok düşünmüş. Belki burada atmış ama istediği sonuca ulaşamamış ama adım atmayacak. Onu da söyleyebilirim. Yani ama konu kapanmış mı, bekleme aşamasına baktığı tek nokta adalet. Yani yaşanılan olayla ilgili o kaotik durumun geçmediği duruma bakıyor, bekliyor. E, Tılsım yedisi artık sabrın son demlerinde, belki de vazgeçti, geçmek üzere gibi arkadaşlar. Bu desteği seçenler için hani böyle aralıklı on günde bir, bir ayda bir açılım yaptığımda adım atacağım mı onları dinlesinler. Çünkü bu destede sıkıntı var arkadaşlar. Onu söylemem gerekiyor. Bu şekildeydi. Üçüncü desteği seçenler için adım atmayacak. En azından şu an değil diyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Benden özel danışmanlık almak istiyorsanız altta mail veya Instagram hesaplarımdan asistanım Sema ile görüşüp randevu oluşturabilirsiniz. Hoşça kalın.